Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda kamp alanı belirleme ve temel kampçılık kuralları ile ilgili konuşuyor olacağız. Gideceğimiz kamp alanı lokasyonunu belirledikten sonra vardığımızda dikkat etmemiz gereken iki temel faktör var. Bunlardan ilki tehlike faktörü, ikincisi keyfi faktörler. Bu iki faktörler üzerine duracak olursak öncelikle tehlike faktörlerini inceleyebiliriz. Tehlike faktörleri kamp esnasında herhangi bir şekilde karşılaşabileceğimiz kaya düşmesi, dal düşmesi, ani sel baskınları gibi faktörler. Bunlardan yola çıkacak olursak da dikkat etmemiz gerekenler çok fazla kaya dibine çadırımızı konumlandırmamamız gerektiği veya bir dere yatağının içine veya çok yakınına konumlandırmamamız gerektiğini düşünebiliriz. Bir diğer faktör rüzgar olacaktır. Rüzgar alan açık alanlarda kamp alanına vardığımızda ilk akla gelen sırtımızı bir kaya bloğuna veya bir ağaca dayadığımızda güven hissiyatı olabilir. Fakat yanlış nitelendirilebilir. Bir kaya bloğunun hemen dibine çadırınızı konumlandırdığınızda hiç beklemediğiniz bir anda taş düşmeleri sebebiyle tehlike arz edebilecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı şekilde eğer bir dere yatağının içine veya çok yakınına da kurarsanız beklenmedik ani yağışlar sebebiyle doğabilecek sel baskınları ve sel taşkınlarıyla karşılaşabilirsiniz. Konfor başlıklarına gelecek olursak bunların en temelinde güneş faktörü gelecektir. Dolayısıyla gittiğiniz zaman kamp alanına güneşin nereden doğduğuna, nereden battığına bakacak olursanız, hatta mümkünse kamp alanına erken saatlerde varıp bir bütün günü gözlemleme imkanınız da varsa çadırınızı kuracağınız noktayı buna göre pozisyonlandırabilirsiniz. Kampçılıkta en çok duyduğunuz sabah güneş ışımaya başladığı anda çadırdan kendinizi atma isteği olabilir. Eğer sabah güneşine maruz kalacağınız bir açıklıkta çadırınızı kurduysanız evet, kaçınılmaz son bu olabilir. Sabah güneş çıkar çıkmaz terlemenin etkisiyle çadırdan dışarı çıkmak isteği doğabilir. Diğer kriterlere gelecek olursak da çadır alanını kuracağımız zeminin mümkün olduğu kadar az eğime sahip olması, bu alanın çadır zeminine zarar verebilecek bazı materyallerden temizlenmesi, kozalak, diken, taş ve benzeri öğelerden temizlenmiş olması oldukça önemli olacaktır. Bunlar hem çadırımızın ömrü açısından hem de bizim rahat bir gece geçirmemiz açısından önem teşkil edecektir. Kamp alanına vardığımızda çocuklarımızla beraber nasıl hareket edebilirizin aslında oldukça güzel bir yöntemi var. Çocuklarla felsefesini yapabilirsiniz bunun. Vardığınızda çadırımızı nereye kuralım? Siz belki aklınızda bir yer belirlemişsinizdir ama bunu çocuğunuza da sorarsanız, çocuğunuzdan da fikir alırsanız aslında oldukça verimli bir akışa yönlendirebilirsiniz kendisini. Örneğin nereye kuralım sence çadırımızı? Buraya kuralım. Neden? Ne düşünüyorsun oraya kurmakla ilgili? Aklından ne geçiyor acaba? Yani oradaki bir ağaca yakınlık mı? Veya ilgisini çeken bir gölete yakınlık mı? Ne düşündü acaba? Niye oraya çadırı kurmak istiyor? Biraz sorgulatabilirsiniz kendisine ve fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Eğer çocuğun size belirttiği kriterlerde bir yanlışlık hissediyorsanız bunu kendisine açıklayabilirsiniz. Yani ben gölde oynamak istiyorum, hemen gölün dibine kuralım dediği vakit işte o zaman ani yağışlar sebebiyle bir su taşkını olabilir. Gölün çok yakınına çadır kurmamız doğru değildir. Önerilen şudur aslında.
bir su kaynağından ortalama iki yüz ila üç yüz metre uzaklıkta olmak temel standartlardan bir tanesidir. Çadır kuracağımız alanı belirledikten sonra bazı kamp kuralları gelir ki buna tüm kampçıların, siz ve sizin yanınızdaki kampçıların aslında eşlik etmesi gerekir. Bunların başında suya olan uzaklık her daim beş ila altı dakika yürüyüş mesafesinde olmanız tavsiye edilir ki bu da takriben iki yüz elli üç yüz metrelik bir mesafeye gelir aslında. Tüm kampçıların ortak bir kararla kullanabileceği tuvalet yönünü belirlemeniz gerekir ki bu da kamp alanına yine dört yüz ila beş yüz metrelik minimum mesafede bir alan olması tercih edilir. Ortak kararla alınmış tuvalet bölgesi dışında herhangi bir yerde tuvalet ihtiyacının giderilmesi doğru olmayacaktır. Tuvalet yönü ile su yönünün birbirine zıt yönler olması önerilmektedir. Kesinlikle aynı yönlerde ya da birbirine yakın lokasyonlarda tutulmaması gerekir. Çadırımızı kuracağımız en ideal zemin toprak zemin olarak düşünülebilir. Çünkü çadırın zemininin teması itibariyle hem ısı yalıtımı daha konforlu olacaktır, hem de çadırın zeminine verdiği zarar seviyesi oldukça düşecektir. Kayalık veya sert bir zeminde kurmanız gerekiyorsa, çadır kazığınızı özellikle zeminde pozisyonlandıramıyorsanız o zaman kayalardan yardım alabilirsiniz. Yani kazığınızı, daha doğrusu çadırınızın ipini uzatarak etraftaki kaya veya taşlardan bir tanesinin üzerine dolayarak ve onun üzerine başka kayalar ekleyerek çadırınızı sabitlemeyi tercih edebilirsiniz. Şu anki kampımızda mevcut dom tipi bir çadır, yani kubbe tipi bir çadırı eğer pozisyonlandıracaksanız kendi kendine ayakta durabileceği için kubbeyi ayağa kaldırdıktan sonra uygun zemini temizlemeyi ve çadırınızı pozisyonlandırmayı da tercih edebilirsiniz. Fakat eğer tünel tipi bir çadır kuracaksanız, tünel tipi çadırların da en büyük handikapı rüzgar olacağı için mümkün olduğu kadar ağaçlık bir ortamda yan ve ön gergilerini mümkün olduğu kadar verimli bir şekilde sabitlemeniz gerekecektir. Aksi takdirde çadırınız kendi kendine ayakta kalamayacağı için devrilmeyle karşılaşabilirsiniz. Veya rüzgar aldığı noktada ciddi bir şekilde konforsuzluk yaratabilir size. Eğer araba ile gidiyorsanız ve çadırınız arabaya entegre bir şekilde kurulacaksa bu temelde aslında ikiye ayrılacaktır. Ya arabanızın üstüne, tavan bölmesine çadırınızı kuracağınız tipte bir çadıra sahipsinizdir veya arabanızın arkasından arabayı da içine alan akordeon tipi bir çadır kurmanız gerekecektir. Bu doğrultuda eğer tavan tipi bir çadır kurmanız gerekecekse gireceğiniz noktada çadırı kaldıracağınız kadar bir yükseklik olması önemlidir. Çok ciddi bir ağaçlık alana arabayla girdiğiniz takdirde çadırınızı yükseltmenize dallar maalesef engel olabilir. Temel kampçılık kurallarındaki en önemli kriterlerden bir tanesi çöp diyebiliriz. Eğer ki dolusunu götürebiliyorsan boşunu da getirebilirsin felsefesiyle her zaman hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü gittiğiniz alanın bir kırsal alan olduğunu unutmamanız gerekir. O bölgedeki yerleşkeye ne süreyle belediyenin destek verdiğini bilemezsiniz. Kendi yaşadığınız metropol il veya ilçelerde her gün belki çöpünüz alınıyor olabilir. Fakat kırsal alandaki köy, kasaba ve benzeri yerleşkelerde Maalesef haftada bir gün veya on beş günde bir veya üç dört günde bir çöp kamyonlarının geldiğini belki bilmiyor olabilirsiniz. Eğer ki siz kamp alanında çöplerinizi o bölgede bırakacak olursanız belki o yerleşkenin bir haftalık çöpünü sadece iki günde bırakıyor olabilirsiniz. Ve doğal olarak bunlar uzun sürede alınmadığında çok ciddi bir dağınıklık yaratacaktır maalesef. Çöp konusunda temel ilkemiz dolusunu götürebiliyorsan boşunu da getirebilirsin. Kampçılığa paralel ilk akla gelenlerden bir tanesi de kamp ateşi. Kamp ateşini yakmakla ilgili oldukça hassas hareket etmemiz gerekiyor diyebiliriz. Mümkün olduğu kadar eğer ki o kamp alanına daha önce sizden başka kampçılar gittiyse veya burası işaretli bir kamp alanı ise ateş yakım noktası belli olan alanlarda ateş yakılması gerekir. Çünkü ateşin bitki örtüsüne verdiği zarar çok uzun süreler tekrar telafi edilemeyebilir. Yani o doğal bitki örtüsü tekrar kendi kendine geri gelemeyebilir. Aslında bunun için oldukça kompakt ateş yakma materyalleri piyasaya çıkmaya başladı. Çok temel metal saçlar üzerine koyduğunuz odun, kömür ve benzeri yanıcı öğeleri de kullanarak ateşinizi yakabiliyorsunuz ve bitki örtüsüne kesinlikle zarar vermiyorsunuz ki benim tavsiyem bu tip materyalleri kullanmanız olacaktır. Çünkü ne şekilde zeminde yakarsanız yakın mutlaka ve mutlaka o bitki örtüsüne kalıcı bir zarar veriyorsunuz. Eğer ki kampımız esnasında ortaya çıkan çöpleri o esnada tüketmek, yani ateşte yakmayı düşünüyorsak mutlaka ve mutlaka tamamen yanan öğeler olduğuna dikkat etmemiz gerekir. Çünkü eğer ateş içerisinde kalan bazı materyalleri yakıyorsak bunlar yine doğada kalıp yine doğaya zarar verecektir. Eğer tek veya birden fazla aile kampa gitmeyi tercih ediyorsanız benim size tavsiyem içinizde bir kamp başkanı, yani bir kamp lideri olmasını seçmeniz olacaktır. Ki su noktası, tuvalet noktası, ateş yakım alanı, çadırların pozisyonlandırılması gibi pek çok temel kararı aslında bu lidere bırakabilirsiniz. Evet, kamp alanımızın belirlenmesi ve temel kampçılık kuralları ile ilgili videomuzun sonuna gelmiş olduk. Devamenki videolarda görüşmek dileğiyle.